Şimdi de arkadaşlar TikTok'ta gerçekten emek veren insanların yapmış olduğu videolar ve görmüş olduğu değer. Kusmak eşittir sen.
Dünyanın derdi çok, sen gel yaşayana sor. Hakim Bey.
Evet, Mükrem'ini yayınlıyor, Esra'yı yayınlıyor, Twerk ablamız. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sadece ablamız oturuyor ve bir hareket yapıyor ama yapılan edit, onu öğrenilen zaman, ona verilen emek, işte asıl onu görmek lazım. Mesela ben de onu yapabiliyorum. Mesela tek hareket değil mi? Şöyle yapıyor. Buna <laughs> bu yani anladınız değil mi demek istediğimi? Yani tek hareketle bir şeyi <laughs> başarıyorsun, oturuyorsun ama onu öğrenene kadar harcadığın zaman verdiğin emek, işte önemli olan bunlar. Çıkıp orada götünü sallayarak almış olduğun beğeniler işte TikTok'un acımasızlığı. Ablamızın aynı şekilde yapmış olduğu edite bakın. Muhteşem editler yapıyor. Gerçekten çok başarılı. Keşke herkes bu şekilde yapsa, bu şekilde başarıya ulaşsa. Bak. Oo, Diriliş Ertuğrul. Evet, görüyorsunuz değil mi? Yani gerçek fenomenlik budur arkadaşlar. Şu anda siz TikTok'ta hiç edit görebiliyor musunuz? Yani şöyle yaptığında bir şey çıkması veya şöyle yaptığında hiçbir şey yok değil mi? Ama ben bu ekranı nasıl kullanıyorum? Şöyle yapıyorum, bir şey çıkıyor. Bunu yapıyorum, bir şey çıkıyor. Değil mi? Ama bunları yapabilen hiç kimse yok. TikTok'ta sadece TikTok'un artı tuşundan video çeken insanları izliyorsunuz. Ve insanlar bu şekilde fenomen oluyor. Binlerce, milyonlarca izleniyor. Binlerce, milyonlarca takipçiye ulaşıyor.